Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Çalışmalarınız umarım iyi gidiyordur tarih adına ve diğer dersler adına. Sizlerle birlikte ne yapacağız? K P S S tarih denemesi çözeceğiz. Çözmeye devam ediyoruz. Hemen ne yapalım? İlk sorumuza K P S S tarih denemesinin ilk sorusuyla başlayalım. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde siyasi, askeri, iktisadi gibi önemli konuların görüşüldüğü, tartışıldığı ve karara bağlandığı kurul aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada değerli arkadaşlar bütün şıklarımızı açıklayalım. Şimdi kut neydi? Kut, Tanrı adına devleti yönetme yetkisinin Kağan'a ve ailesine verildiğine inanılan bir görüştü kut. El nedir? Bir diğer adıyla il, budunların yani milletin birleşmesiyle oluşan en üst siyasi oluşumdur. Yani nedir? Devlettir. Tirnek, burada sorumuzun cevabı olacak. Tirnek, e, siyasi, askeri, iktisadi gibi önemli devlet işlerinin görüşüldüğü, tartışıldığı, e, karara bağlandığı kuruldur. Yani meclistir arkadaşlar. Bu meclise kurultay veya ne deniyordu? Toy deniliyordu. Burada cevabımız C şıkkı olacak. Toygun kavramı çok önemsiyorum ben. Ö S Y M direkt e, Toygun'u size yöneltebilir. Nedir Toygun? Arkadaşlar Toygun e, kurultaya katılan üyelere verilen ad. Sakın unutmayın. Üyelere ne deniyormuş? Toygun adı veriliyormuş kurultaya katılan. Bu, bu kavramı lütfen unutmayalım. Kaan nedir? Kaan da e, devleti yöneten en üst yöneticidir. Burada cevabımız C şıkkı olmuş olacak. İkinci sorumuza bakıyoruz. Türk İslam Edebiyatı'nın ilk örnekleri kabul edilen Kutadgu Bilig, Atabetül Hakaik gibi eserler aşağıdaki hangi Türk devleti döneminde oluşturulmuştur diyor. E, Türk İslam Edebiyatı'nın ilk örnekleri kabul edilen bu eserler ve ayrıca Divan-ı Lügat-ı Türk, Divan-ı Hikmet gibi eserler de e, hangi dönemde? Karahanlılar döneminde ne yapılacaktır? Oluşturulmuş olacaktır. Burada cevabımız nedir? B şıkkı olmuş olacak. üçe bakıyoruz. Türk, Sel- Türkiye Selçuklu Devleti'nde vakıf sistemi alanlarından hangilerinde önemli etkilerde bulunmuştur diyor. E, Türkiye Selçuklu Devleti'nde vakıf sistemi e, özellikle sağlık alanında hastanelerin yapımında ve ihtiyaçların karşılanmasında, e, eğitim alanında okulların yapımında yine e, ihtiyaçların karşılanması, öğrencilerin okutulmasında e, ve bayındırlık alanında mimari eserlerin yapılmasında nedir? Etkilidir vakıf sistemi. Burada cevabımız E şıkkı olacak. Dördüncü sorumuza geliyoruz hemen. Türk İslam Devletleri döneminde yetişen aşağıdaki bilim insanlarından hangisinin Avrupa kültür ve medeniyetinin gelişmesine katkısı olmamıştır diyor.
Baktığımız zaman isimler neler? Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd, Yusuf Has Hacip, Harezmi vermiş. Burada arkadaşlar Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd ve Harezmi e, Avrupa kültür ve medeniyetinin gelişmesine katkı sağlamıştır. E, ancak e, Karahanlar döneminde yaşayan Yusuf Has Hacip, e, Yusuf Has Hacip'in Avrupa'ya etkisi yoktur. Cevabımız burada D şıkkı olacak. beşe bakıyoruz. Osmanlı Devleti döneminde Osmanlı Devleti dönemine ait yukarıdaki siyasi gelişme ve padişah eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Maltepe Savaşı Orhan Bey döneminde doğru. Birinci Kosova Savaşı birinci Murat döneminde doğru. Ankara Savaşı Yıldırım Beyazıt döneminde doğru. Sırp Sındığı Savaşı ikinci Murat döneminde değil arkadaşlar. Kimin döneminde? birinci Murat. birinci Murat dönemindedir. Bu da cevabımız nedir? D şıkkı olacak. Koyunhisar Savaşı bir diğer adıyla Bafeus Savaşı ise yine Osman Bey döneminde yaşanmıştır. Burada cevabımız D şıkkı olacak. altıya bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin en önemli eğitim kurumları medreselerden mezun olan bir kişi yukarıdaki alanların hangilerinde görev yapabilmektedir, görev alabilmektedir sorusu yöneltilmiş. Burada e, değerli arkadaşlar medreseler, medreselerden mezun olan bir kişi hukuk, eğitim, bilim, din gibi alanlarda ne yapabilir? E, e, görev alabilir. Burada cevabımız nedir? E şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Aşağıdaki Osmanlı mimari yapılarından hangisinde Avrupa'nın etkisi görülmemiştir diyor. Süleymaniye Medresesi, Nuri Osmaniye Camisi, üçüncü Ahmet Çeşmesi, Beylerbeyi Sarayı, Laleli Camisi'ni vermiş. Ee, Osmanlı mimari yapılarında özellikle on sekizinci yüzyıldan itibaren neyin etkisi görülmeye başlanacak? Avrupa'nın etkisi görülmeye başlanacak. Soruda e, verilen eserlere baktığımızda Nuri Osmaniye Camii, üçüncü Ahmet Çeşmesi, Laleli Camii, Beylerbeyi Sarayı gibi bu eserlerimiz Avrupa'nın etkisi ile yapılmıştır. E, ancak e, burada bakıldığı zaman e, Süleymaniye Medresesi ise yükselme döneminde yapılan bir eserdir ve Avrupa'nın etkisi yoktur. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. sekize bakıyoruz. Coğrafi keşifleri sonucunda Osmanlı Devleti'nin yukarıdaki gelirlerinden hangileri azalma göstermiştir? Coğrafi keşifler sonucunda Osmanlı'nın e, elindeki ticaret yolları önemini kaybediyor. Biliyorsunuz ki ayrıca Avrupa'nın Osmanlı'ya bağımlılığı ne yapılacaktır? Azalmış olacaktır. E, Osmanlı'da ticaretle uğraşan halk ekonomik yönden zayıflamış olacaktır. Bu durum e, nedir? Gümrük gelirlerinin azalmasında etkili olmuştur sadece. Haraç ve cizyenin değil. O yüzden burada cevabımız yalnız iki olacak.
dokuza bakıyoruz. Bu parçada kendinden bahseden Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Ben Bağdat'ta Şah, Bizans diyarında Kaiser, Mısır'da Sultanım. Donanmalarını Akdeniz, Mağrip ve Hint'e yollayan sultanım. E, bu parçada kendinden bahseden kimdir arkadaşlar? Kanuni Sultan Süleyman'dır. Burada cevabımız nedir? C şıkkı olmuş olacak. Osmanlı'ya en parlak dönemini yaşatan e, isimdir Kanuni Sultan Süleyman ve kırk altı sene ile Osmanlı'yı en uzun süre yöneten e, padişahtır Kanuni Sultan Süleyman. Soru ona bakıyoruz. Nizam-ı Cedid kavramı aşağıdaki hangi Osmanlı padişah döneminde yapılan ıslahatlara verilen genel addır demiş. Nizam-ı Cedid kavramı biliyorsunuz ki üçüncü Selim döneminde yapılan tüm ıslahatlara genel olarak verilen bir addır. E, ayrıca Nizam-ı Cedid adında da Batı tarzı bir ordu da kurulmuştur üçüncü Selim döneminde. on bire bakıyoruz. Osmanlı tarihinde ilk kez rejim değişikliğine neden olan birinci Meşrutiyet'in ilanında gibi fikir akımlarından hangileri etkili olmuştur diyor. Osmanlı tarihinde arkadaşlar ilk kez rejim değişikliğine neden olan nedir? Birinci Meşrutiyet'tir. Birinci Meşrutiyet'in ilanında İslamcılık ve Pantürkizm yoktur. Sadece Osmanlıcılık vardır. Cevabımız da B şıkkı olacak. on ikiye bakıyoruz. Avrupa'ya gönderilen ilk geçici ve ilk sürekli yani daimi Osmanlı elçileri aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir diyor. E, Avrupa'ya gönderilen e, ilk elçimiz neydi? İlk geçici elçimiz e, yirmi sekiz Çelebi Mehmet'tir. Arkadaşlar Paris'e elçi olarak gönderilmiştir. İlk sürekli elçimiz ise Londra'ya kim gönderilmiştir? Yusuf Agah Efendi gönderilmiştir. Burada cevabımız A şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki yirminci yüzyıl Osmanlı gelişmelerinden hangisi diğerlerinden önce meydana gelmiştir diyor. E, bu soru nedir? E, tipik e, kronolojik bir soru. E, kronolojik bir sıralama yapacağız. İlk önce meydana gelen arkadaşlar nedir? otuz bir Mart olayıdır ilk önce. Şöyle şıkları yazıyorum alt alta. Hangisi önce hangisi sonra. Daha sonra Trablusgarp geliyor. D şıkkında yer alan. Daha sonra Uşi Antlaşması geliyor. Trablusgarp'ın sonucunda imzalanan. Daha sonra Baba Ali baskını meydana geliyor. Ve burada verilenlerden en son ise ikinci Balkan Savaşı nedir? E, diğerlerinden sonra meydana gelmiştir. Bize diğerlerinden önceyi soruyor. Cevabımız da bin dokuz yüz dokuzdaki otuz bir Mart olayı olmuş olacak.
on dörde bakıyoruz. Osmanlı Devleti açısından Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren Mondros Ateşkes Antlaşması'nda aşağıdaki konulardan hangisi yer almamıştır diyor. Mondros'ta yer alan konulara baktığımız zaman neler vardır? Haberleşme, vilayet-i sitte dediğimiz, vilayet-i sitte dediğimiz altı il, esirler vardır, boğazlar vardır. Bunlara ek olarak arkadaşlar haberleşme dedik, esirler dedik, vilayet-i sitte dedik, boğazlar dedik. Başka neler vardı? Ordu, donanma ve güvenlik. Bunlar da Mondros'un konuları arasındadır. Ancak borçlarla ilgili bir durum söz konusu değildir Mondros Ateşkes Antlaşması'nda. Cevabımız nedir? D şıkkı. on beşe bakıyoruz hemen. Kurtuluş Savaşı sırasında alınan bu kararlar aşağıdaki gelişmelerden hangileriyle kabul edilmiştir? Kapitülasyonlara ilk kez karşı çıkılmıştır. Kapitülasyonlar kesin olarak reddedilmiştir. Arkadaşlar, kapitülasyonlara ilk kez karşı çıkılması Misak-ı Milli ile olmuştur. İlk kez. E, kapitülasyonların kesin olarak reddedilmesi ise ve tamamen kaldırılması ise Lozan Antlaşması'nda olacak. Burada cevabımız nedir? C şıkkı olmuş oluyor. Soru on altıya bakıyoruz. Milli mücadele sırasında doğrudan Mustafa Kemal Paşa tarafından yönetilen ilk savaş aşağıdakilerden hangisidir demiş. Mustafa Kemal Paşa tarafından yönetilen, yani komutanlığını ilk kez yaptığı savaş nedir? Sakarya Savaşı'dır arkadaşlar. Burada milli mücadele sırasında dediğini unutmayalım. Milli mücadele sırasında Mustafa Kemal Paşa tarafından yönetilen ilk savaş nedir? Sakarya Savaşı olacak. Ayrıca Mustafa Kemal daha sonra Büyük Taarruz'a da ne yapacaktır? Katılacaktır. Soru on yediye bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nden aldığı kapitülasyonlardan kendi isteğiyle vazgeçen ilk devlet aşağıdakilerden hangisidir demiş. Osmanlı Devleti'nden aldığı kapitülasyonlardan kendi isteğiyle vazgeçen ilk devletimiz neydi? Rusya arkadaşlar. E, Lozan'dan önce e, vazgeçen tek devlet Rusya'dır. E, burada bakıldığı zaman Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile imzaladığı Moskova Antlaşması'yla Osmanlı Devleti'nin aldığı kapitülasyonlardan ne yapacaktır? Vazgeçmiş olacaktır. Hangi anlaşmayla? Moskova. Bunu asla unutmayın. Moskova Antlaşması'yla vazgeçiyor. Soru on sekize bakıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nde çıkarılan anayasaların ilk kez laikleştirilmesi aşağıdaki hangi yılda gerçekleştirilmiştir diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki E, Türkiye'de çıkarılan ilk anayasa nedir? bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'dır. Bu anayasada devletin resmi dini İslam olarak belirtildiğinden bu anayasa laik değildir. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. E, Türkiye'de çıkarılan ikinci anayasa nedir? bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'dır. Bu anayasada ilk başta laik değildi. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde yapılan değişiklikle birlikte devletin dini İslam'dır maddesi ne olacak? Çıkarılmış olacak anayasadan. Böylece anayasanın laikleşmesi yolunda ilk adımda atılmış oluyor. on dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde uygulanan meclis hükümeti sisteminin özellikleri arasında gösterilemez demiş. Bakalım şıklarımıza. Hükümetin meclis içinde oluşturulması, meclisin yargılama yetkisine sahip olması, başbakanın parlamento içinden seçilmesi ve kabineyi kurabilmesi, meclis başkanının hükümete de, hükümete de başkanlık yapması ve E şıkkında ne diyor? Meclisin yürütme görevini yerine getirmesini diyor. Arkadaşlar A, B, D ve E şıklarımız nedir? Bunlar meclis hükümetinin, meclis hükümeti sisteminin özellikleri arasındadır. Ancak C seçeneğinde yer alan başbakanın parlamento içinden seçilmesi ve kabineyi kurabilmesi bu kabine sisteminin kabine sisteminin özelliğidir. O yüzden burada cevabımız C olmuş olacak. C şıkkı olmuş olacak. Meclis hükümeti sisteminin özellikleri arasında yer almaz bu durum. yirmiye bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünden sonra kurulan partiler arasında gösterilemez demiş. Mustafa Kemal e, Mustafa Kemal'in ölümünden sonra e, kurulan e, partiler nelerdir? Millet Partisi, Demokrat Parti, Milli Nizam Partisi, Milli Kalkınma Partisi'dir. Ancak Ahali Partisi Atatürk döneminde kurulmuş bir partidir. E, o yüzden cevabımız A şıkkı olmuş olacak. yirmi bire bakıyoruz. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında dünyayı etkileyen ekonomik kriz nedeniyle Türkiye'de uygulanan Atatürk ilkesi nedir arkadaşlar? Devletçilik ilkesi olmuş olacak. yirmi ikiye bakıyoruz. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'deki yeni rejimin korunmasına yönelik alınan önlemler arasında gösterilebilir demiş. Bakıldığı zaman Takriri Sükun yasasının çıkarılması ile rejimi yıkmak isteyen Şeyh Said isyanına karşı çıkarılmıştır. Halif, halifelik makamının kaldırılması e, bu rejime karşı ikilik oluşturduğundan kaldırılmış oluyor. İstiklal mahkemelerinin kurulması ise rejime karşı çıkarılan, e, çıkara, çıkaranları arkadaşlar e, yargılamak amacıyla kurulmuştur. Yani bu üç durumda e, yeni rejimin korunmasına yönelik alınan önlemler arasında yer alıyor. Cevabımız E şıkkı olacak. yirmi üçe bakıyoruz hemen.
Ne diyor? Lozan Konferansı sırasında çözülemediği için devletler arasında ikili görüşmelere, görüşmelere bırakılan konu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Lozan Konferansı sırasında çözülemeyen tek konu neydi? Musul. Yani Irak sınırı. Irak sınırı konusu. E, bu sorun İngiltere ile Türkiye arasındaki ikili görüşmelere bırakılıyor. Nitekim bin dokuz yüz yirmi altı senesinde Ankara Antlaşması ile e, Türkiye aleyhine çözümlenmiştir. Musul sorunu cevabımız burada B şıkkı olacak. yirmi dörde bakıyoruz. Kuzey Atlantik Paktı'na karşı sosyalist ülkeler tarafından kurulan uluslararası teşkilat aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kuzey Atlantik Paktı neydi? NATO. Diğer adı NATO. NATO'ya karşı sosyalist ülkeler tarafından kurulan oluşum bin dokuz yüz elli beş tarihinde Sovyet Rusya, Sovyet Rusya tarafından değerli arkadaşlar kurulan nedir? Varşova Paktı'dır. Bu da cevabımız C şıkkı olmuş olacak. yirmi beşe bakıyoruz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika ve S S C B tarafından desteklenen ve otuz sekizinci enlem çizgisiyle birbirinden ayrılan dünya devleti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bu devletimiz neydi? Kore devletiydi. Ee, ayrıca bu iki devlet arasında Kore Savaşı da meydana gelecektir ve Türkiye'de bu savaşa e, asker gönderecek. yirmi altıya bakıyoruz. İlk kez canlı yayın, ilk kez canlı televizyon yayını ile tüm dünyaya ulaşan olimpiyatlar aşağıdaki hangi şehirde düzenlenmiştir diyor. İlk kez canlı televizyon yayını ile tüm dünyaya ulaşan olimpiyatlar bin dokuz yüz arkadaşlar altmış dört yılındaki Tokyo'da düzenlenen nedir? Ee, olimpiyatlardır. Ee, hangi şehirde düzenlendiği soruluyor bize. Tokyo şehrinde e, düzenlenmiştir bu olimpiyatlar. Son sorumuza geliyoruz artık denememizin. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Türkiye, Afganistan, İran, Irak devletleri arasında imzalanan Sadabat Paktı'nda aşağıdaki hangi uluslararası kuruluşa bağlı kalınacağı taraflar arasında kabul edilmiştir diyor. Arkadaşlar e, bu Sadabat Paktı'na, e, Paktı'nda taraflar e, mil, nedir? Milletler Cemiyeti'ne bağlı kalacaklarını kabul etmişlerdir. E, hangi devletler? Türkiye, Afganistan, İran, Irak devleti. E, Sadabat Paktı biliyorsunuz ki Tahran'da, merkezi Tahran'dır. bin dokuz yüz otuz yedi senesinde oluşmuştur. E, Türkiye, Afganistan, İran, Irak vardır ve e, Milletler Cemiyeti'ne bağlı kalacaklarını da kabul etmişlerdir. E, bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denemelerimize görüşmek ümidiyle hepinize kolaylıklar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.